Merhaba, ben operatör doktor Alper EROĞLU, üroloji uzmanıyım. Özel Hürrem Sultan Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Size bugün üriner sistem taşı hastalıklarından bahsedeceğim. Üriner sistem dediğimiz sistem böbreklerle başlayıp üreter dediğimiz kanallarla devam eder ve idrar torbası bayanlarda üretra, erkeklerde de peniste sonlanan bir boşaltım sistemi. Vücudun fazla atım ürünlerini vücudun atılmasını sağlayan bir sistem. Burada vücudun fazla mineral atıklarını, asit yükünü ve protein metabolizmasının son yıkım ürünlerini idrar yolları üzer ve dışarı atılmasını sağlar. Üriner sistem taş hastalığı nasıl oluşur? Öncelikle tabii ki idrarın yoğunluğuyla alakalı bir durumdur. İdrar ne kadar yoğunsa idrarın içindeki mineraller birbirleriyle birleşmeye meyleder ve burada bir nüve çekirdek yapı mekanizma üzerine çökerek taşlar giderek büyümeye başlar. Burada tabii ki çevresel faktörlerden sıvı alımı çok önemlidir. Yaz mevsimine giriyoruz. Sıvı alımının azaldığı durumlarda idrarın yoğunluğu artar ve böylece yazın taş hastası daha fazla görürüz. Bir takım metabolik bozukluklarda da üriner sistemde taş hastalıkları oluşabilir. Kalsiyum metabolizması ile ilgili bozukluklarda, işte protein metabolizmasının yıkım ürünlerindeki bir takım vücuttaki enzim eksikliklerinde yine idrarda bir takım birikmeler, göllenmeler ve bunların böbrekte birikmesiyle taş oluşumu ortaya çıkar. Ama en önemli çevresel faktör tabii ki sıvı alımının yeterli olmaması. Taş oluştuktan sonra tabii ki taşın büyüklüğüne göre, bunların nerede biriktiğine göre hastalara yaklaşımımızı anlatacağım size. Normalde 4 mm'ye kadar olan taşlar eğer kanala düşerse bunların atılması nispeten kolaydır. Fakat 4 mm'nin üzerine çıkan, özellikle de 7 mm'nin üzerindeki olan taşların düşmesi daha zor olur. Çünkü böbreğin çıkışı 12 mm olarak başlar ama bu aşağıya doğru daralan bir kanaldır ve mesaneye giriş çapı 3 mm'dir. Eğer taş hızlı bir şekilde kanal içinde ilerleyebiliyorsa 7 mm'ye kadar olan taşlar kanalın genişleyebilmesiyle atılabilir. Fakat kanalın içinde geçirdiği süre uzunsa ya da bundan daha büyük taş varsa o zaman kanalda yolu tıkayabilir ya da böbrek içinde kalarak burada büyümeye başlayabilir. Bazen böbreğin için tamamen doldurabilecek büyüklükte taşlar oluşabilir. Burada tabii biz taşlara müdahale edip hem idrar drenajının sağlanmasını hem de böbrek içinde kalarak bir kanıklık, bir tek taraflı ya da çift taraflı böbrek yetmezliğine tablosuna gitmeyi engellemek için bu taşlara müdahale etmek durumunda kalırız. Özellikle böbrek içindeki taşlarda artık güncel yaklaşım açık cerrahiler değil. Böbreğin ciltten böbreğe ulaşan perkütan cerrahi yöntemlerde artık neredeyse hiç uygulanmamakta. Çok büyük hacimdeki taşlara artık kapalı sistemle, flexible ureteroskop dediğimiz özel kamera sistemleriyle ulaşıp bunları böbrek içinde kırabiliyoruz. Lazer teknolojileriyle tamamen ağrısız bir şekilde böbrekteki taşın büyüklüğüne göre böbrek içine çıkarak bir saat gibi belki daha kısa sürede bu taşları iyice kum haline getirip kanaldan düşebileceği boyutlara getirip işlemi sonlandırıyor. Tamamen ağrısız bir işlem. Sonrasında diğer eski tekniklere göre hastanın ciddi bir kınması olmuyor. Maksimum bir gün hastanede konakladıktan sonra bu hastalarımızı taburcu edebiliyoruz. Hastanemizde uyguladığımız enerji kaynağı thulium lazer. Burada taşlara hem daha kısa sürede hem de daha efektif bir şekilde taş kırma işlemi uyguluyoruz ve taşlar ne kadar ufak parçalara ayrılırsa Kanaldan düşmesi, drenajı bu kadar kolay oluyor. Taş büyüklüğüne bağlı olarak bazen kanal içinde bu taşların düşmesi kolaylaştırması için, bu arada da böbrek drenajının sağlanması için üreter kateteri dediğimiz bir ucu böbrekte bir ucu idrar torbasında kalan bir tüp yerleştiriyoruz. Bunu da taşlar tamamen düştükten sonra en geç bir ay içinde alıyoruz ve hastamız tamamen taşsız bir şekilde sağlığına kavuşmuş oluyor. Eğer böbreğinizde taşlar var, uzun süredir takipte olan sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu öykünüz varsa bu taşlardan kurtulmak için retrograd flexible teleskopla, thulium lazerle böbrek taşı tedavisini tüm hastalara öneririm.